Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Boran. Kanalıma hoş geldiniz. Keskin nişancı, İngilizce sniper, orduda bir asker türü. Bu askerlere keskin nişancı tüfekleriyle özel eğitim verilmektedir. Keskin nişancılar hedeflere çok uzaktan isabet kaydetmek ya da çok küçük hedeflere vurmak için keskin nişancı ekipmanlarını kullanırlar. Ayrıca düşman tarafından görülmemeleri için fizik ve kamuflaj eğitimlerdir. Birçok polis departmanı özel eğitimli ekiplerinde keskin nişancılara yer verir. Genellikle deneyimli avcılar da keskin nişancılara benzeyen yeteneklere sahiptir. 17 Aralık 1905 tarihinde Finlandiya-Rusya sınırında doğan Simo Hayha, savaş başladığı sıralarda evinden Mosin tüfeğini alıp Rusların geçeceği yere yatarak bekledi. Ağzından buhar çıkmasın diye kar yiyen bu adam tam 700 kişi öldürdü. İkinci Dünya Savaşı sırasında Ruslar ve Finler arasında yaşanan ve tarihe Kış Savaşı olarak geçen dönemde cepheye giderek ülkesini korumaya yemin etti. Resmi ve doğrulanmış rakamlara göre 505, doğrulanmamış rakamlara göre ise tam 700 Rus askerini öldüren Hayha, ortalama olarak her gün 7 Rus askerini öldürdü. Bir günde 23 Rus askerini öldüren zamanlar bile oldu. Rus yapımı Mosin Nagant tüfeğiyle ayrı bir dürbün kullanmayıp 700 kişi öldürdü. Dürbün kullanmamasının sebebi ise dürbüne bakmak için kafasını daha yukarı kaldırması veya dürbünün buğulanabilir veya ışık yansıyabilir olmasıydı. Ruslar yüzlerce adamı ormanda Tarzan misali takılan bir herif tarafından vurulduğunu öğrenince doğal olarak korkmuş, Simo Hayha beyaz ölüm lakabını çoktan almıştır. Bunun temizlenmesi gereken bir tehdit olduğunu algılayan Ruslar hemen özel bir kuvvet göndererek bu pürüzü ortadan kaldırmak istemişlerdir. Gönderilen adamların hepsinin vurulduğu haberi gelince de daha ciddi olmaya karar vermişler ve anti-sniper birliği oluşturmuşlardır. Bu birliğin de tamamı temizlenince Hayha 100 gün içerisinde tüfeğiyle 542, Baba Yadigarı SMG ile 150 civarında skor yapmıştır. Bu heriften artık iyice bıkan Ruslar olabildiğince tatmin ettiği yerlere bildiğiniz top atışına tutmuşlardır. Buradaki çaresizliğe dikkat etmek isterim. Sebebi ise artık kimsenin yakınlara gitmek istemez olmasıdır. Bu bombalama sonucu Ruslar gerçekten vurmayı başarmışlardır. Beyaz ölümü seken bir şarapnel montunu delmiş fakat pek kalıcı bir hasar bırakmamıştır. Sovyetlerin çabası 6 Mart 1940'ta sonuç verdi. Bir Rus askeri tarafından çenesinin sol altından vuruldu. Askerler tarafından bulunduğunda yüzünün altı parçalanmış ama ölmemişti. Kendine geldiği gün olan 13 Mart günü ilan edilen barış antlaşması ile savaş sona erdi. Simo Hayha ülkesi için 500'den fazla insanı öldürdü. Resmi olarak 500 kişi öldürmüş. Yani diyeceğim şu ki bu adama soruyorlar savaş sonrası nasıl bu kadar iyi bir keskin nişancısın diye. Simo Hayha'nın verdiği cevap ise pratikti diyor. Arkadaşlar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.